Daha önce yapay zeka destekli web kamerası görmüş müydünüz? Gerçi bu arkadaşı web kamerası demek biraz ona hakaret etmek olacak ama temelde bu arkadaş bir web kamerası olarak geçiyor. Ayrıca P T Z yani pan, tilt ve zoom özelliklerine sahip bir web kamerası. Bu videomuzda OBSBOT'un yeni kamerası Tiny ikiyi tüm detayları birlikte inceleyeceğiz. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, eğer ürünle ilgili bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. OBSBOT'un iki ürünü daha önce incelemiştim ve orada marka hakkında detaylı bilgi vermiştim ama yine kısaca bahsedeyim. OBSBOT iki bin on altı yılında kurulan bir yapay zeka kamera markası. Tiny iki ise firmanın piyasaya en son çıkardığı yapay zeka destekli P T Z kamerası. P T Z'den kasıt pan, tilt, zoom özelliklerini barındırması. Önceki model Tiny dört K'ya göre boyut olarak Tiny iki, Tiny dört K'nın çocuğu gibi duruyor. Ancak çok daha fazla fonksiyona sahip diyebiliriz. Kutu ön yüzeyinde ürünün görselini, arka yüzeyinde ise bazı temel özellikleri ve kutu içeriğini görmek mümkün. Kutuyu açtığınızda öncelikle kullanım kılavuzu ve garanti belgesinin olduğu bölüm, ardından güzeller güzeli ve sert bir yapıya sahip taşıma çantası bizi karşılıyor. Çantayı açtığınızda üstte fileli bir bölüm, altta ise kendi alanlarına sahip olan Tiny iki ve aksesuarlarını görebiliyorsunuz. Bağlantı arayüzü U S B üç sıfır ve paket içerisinde iki metre uzunluğunda iki ucu tip C olan bir kablo çıkıyor. Eğer bilgisayarınızda tip C portu yoksa bunun için bir tip A çevirici çıkıyor ki tüm bilgisayarlarda kullanabilirsiniz. Bunun dışında pakette dört açıya sahip olan bir ayak çıkıyor. Bunu özellikle notebook ekranlarınızın üzerine koyuyorsunuz ki Tiny ikiyi direkt olarak ekran üzerine konumlandırabilin. Tiny iki alt kısmında mıknatıs olduğu için bu ayağı sağlam bir şekilde tutunuyor. Ölçüleri kırk yedi, kırk dört, altmış iki milimetre şeklinde, ağırlığı ise hepi topu doksan sekiz gram. Önceki model olan Tiny dört K ise seksen dokuz, elli sekiz, elli sekiz ölçülerinde ve yüz kırk yedi gramda. Madem önceki modelden bahsediyoruz, hem bir karşılaştırma yapalım hem de yeni modelin artılarından biraz bahsedeyim. Ayrıca bu karşılaştırma için yapısal olarak Tiny ikiye çok benzeyen rakibini de ekleyelim. Uzun uzun anlatmayacağım, dilerseniz videoyu burada durdurarak farklarına bakabilirsiniz. Temelde en büyük sensör boyutuna sahip olan Tiny iki, en hızlı ve en geniş fokusa sahip olan da Tiny iki. Dual Native I S O, U S B üç sıfır arayüzü, sesle kontrol, otomatik çerçeveleme, el takibi, bölge takibi gibi özellikler rakiplerinde ve eski modelde olmayan temel özellikler arasında. Kamera elli megapiksel çözünürlüğünde ve f bir nokta dokuz diyaframa sahip. Görüş açısı yatayda seksen beş nokta beş, dikeyde ise yetmiş iki nokta dokuz derece. Eşdeğer odak uzaklığı yirmi altı milimetre. Minimum netleme mesafesi ise on santim.
Ön kısımda gürültü engelleme ve otomatik kazanç ayarına sahip olan omnidirectional yapıda mikrofonlar mevcut. Pan açısı mekanik olarak üç yüz derece, tilt açısı ise mekanik olarak yüz seksen derece dönebiliyor. Son olarak alt kısmı bir bölü dört inçlik vida yuvası ve genişletme konnektörü yer alıyor. Gelelim kullanımına. Öncelikle belirteyim, bu arkadaş sadece bilgisayarda çalışıyor. Hem Mac hem de Windows desteği mevcut. Kullanım için sitesinden OBSBOT Webcam yazılımını indirmeniz ve kurmanız yeterli. Dilerseniz güncelleme dosyasını buradan indirip manuel olarak da güncelleyebilirsiniz. Programı kurduktan sonra kameraya takın ve kamera tuşuna basın. Hepsi bu kadar. Eğer güncelleme yapmak isterseniz More sekmesinin en altında yer alan Upgrade tuşuna basmanız yeterli. Kendisi dosyayı indirecek ve otomatik olarak güncelleyecektir. Güncellemeyi yaptık. Şimdi uygulamadan bahsedeceğim sizlere. Hem işte farklı açılarda görüntüler vereceğim hem de nasıl çalışıyor ona birlikte bakacağız. Şu anda device sleeping diyor, yani aygıt uyuyor diyor. Buradan devam etmeye basarak aygıtı aktif hale getiriyoruz. Ee, üst tarafta bazı bölümler göreceksiniz. Şuradan basarak ben de şöyle bu açıdan da kendimi size göstereyim. Hatta buradan da bir kayda basalım. Buradan da kayıt alsın arkadaş. Biraz bu tarafları fazla gösteriyor. Şimdi ha, şu tarafları e, az sonra onu da ayarlayacağım. Hatta hadi yeri gelmişken ayarlayalım. Şöyle e, sağ taraftaki konsolu aşağıya doğru indirdiğinizde buradan kontrol bölüm var. Sağ sola doğru bu arkadaşı hareket ettirebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde yukarı aşağıya doğru bu arkadaşı hareket ettirmek mümkün. Şöyle kendime doğru şöyle yapayım bakayım. Evet, nispeten daha iyi oldu. Buradan zoom yapmak mümkün. Alt taraftan şöyle iyice yakınlaştırıp şöyle geri almak mümkün. Ee, burada medium, narrow ve wide olarak farklı açılarda, hangi tarafa bakacağımı şaşırdım bir anda. Farklı açılarda bunu gerçekleştirebilirsiniz. Veya diyelim ki şöyle garip bir yerde kaldı. Şöyle reset'e bastığınızda ilk olduğu konuma geri gelecektir. Şöyle daha ben ön plana çıkacak şekilde ayarlayayım. Evet, böyle iyi, yeterli. Yukarı çıkalım. Şimdi üst tarafta Console, Image, Beauty ve More kısmı var. Önce konsoldan başlayalım. E, buraya farklı presetler ekleyebilirsiniz. Yani farklı konumlar ekliyorsunuz. E, diyelim ki bu konum bir oluyor. Hatta ekleyelim hemen. Add dedik. Bunu birinci konum olarak ekledi. Alta geldik. Şöyle şöyle yapalım. Buna da zoom yapalım. Şöyle, evet. Buradan yukarıya da iki olarak yaptık. bire bastığımızda otomatik olarak buraya geçiyor. ikiye bastığımızda otomatik olarak buraya geçiyor. Bunları da bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Bu alt tarafta A I Human Tracking dediği e, yüz takibi, obje takibi diyebiliriz. Burada farklı takip seçenekleri var. Standartta normal bir şekilde duruyor. Motion'da hareket üzerinden bir takip gerçekleştiriyor. Burada Normal Tracking'e bastığımızda arkadaş diyor ki ha, ben bunu takip edeceğim. Bakalım şöyle gelelim. Evet, takip ediyor. Böyle gelelim. Takip ediyor. Aşağılara inelim. İnelim inelim. Takip etmeye devam ediyor.
Normal Tracking'e basarak bunu tekrar deaktif hale getirebilirsiniz. Hatta preset bire de bastığınızda anında eski konumuna geri geliyor. Farklı seçenekler var. Mesela üst gövde olarak üst gövdemi takip et kısmında bir alan var. Bunu da iptal edelim. Yakından bir takip yapmak isterseniz yakın takibi gerçekleştiriyor. Şöyle evet, geri gelelim. Close up'ı da kapattık. Tekrar şöyle başa geleyim. Burada headless dediği zaman sadece gövde bölümünü, üst gövdeyi takip ediyor. Buradan şöyle. Tabii bir insan neden üst gövdesini takip ettirir o da ayrı bir şey ama belki <laughs> burada özel bir şey vardır, o yüzden bunu yapıyordur. Geri geldik. Lower body'ye bastığımız zaman da alt kısmı takip etmeye çalışıyor. Tabii şu an alt kısım gözükmüyor. O yüzden ellerimi görüyorsunuz sadece. Lower body, body'yi geri alalım. Buradan preset'i de kaldıralım.
Takiple alakalı bir test yapayım dedim. Herhangi bir mikrofon yok. Üzerindeki mikrofonları da kullanıyorum bu arada. Evin içerisinde, odanın içerisinde diyeyim daha doğrusu bir dolanacağım. Ters ışık var burada, normal ışık var. Ee, hareket edeyim, beni de takip etmeye başlasın bu arkadaş. Şöyle yüzümü mesela döneceğim, ters ışığa geleceğim ama kendisi otomatik olarak bunu ayarlıyor gördüğünüz gibi. Şöyle bu tarafa doğru gidelim. Biraz hızlı da hareket ediyorum ki bakalım kaçıracak mı, yakalayacak mı, ne olacak, ne bitecek. Şimdi tabii şunu yaparsanız bu arkadaş bunu yakalayamayacak. Şu hızlı bir şekilde hareket ederseniz bu arkadaş diyor ki ya nerede bu? Sonra sizi bulduğu zaman tekrar takibe devam ediyor. Bu yüzden aşırı hızlı hareketlerden biraz kaçınmak gerekiyor. Geniş açıda hızlı hareketler yapabiliyorsunuz. Onda herhangi bir sorun olmuyor. Ama çok yakındaysanız böyle hızlı bir hareket yaparsanız sizi yakalayamıyor. E ama tabii sonra bulduktan sonra ha buradaymış bu arkadaş diyor ve sizi takibe devam ediyor. Özellikle bir ders anlatıyorsanız ya da hani geniş bir kitleye hitap ediyorsanız sizi takip eden bir kamera olması ve bu kadar kaliteli bir şekilde takip etmesi bence çok iyi bir özellik. Şöyle yakınlaşalım, yakınlaşalım. Aynen bu şekilde.
dört farklı A I mod var. Şimdi bunlara bakalım neler oluyormuş. Buradan desk moda bastığımızda arkadaş aşağıya doğru iniyor ve oraya doğru kamerayı çeviriyor. Buradan merhaba diyebiliyorsunuz ayaklarınızla. Şöyle <laughs> geri gelelim hemen. Whiteboard'a bastığımızda neler oluyor? Hemen ona da bakalım. Daha geniş bir açıda görmeye çalışıyor bizi arkadaş. Herhangi bir takip vesaire açıyor mu? Şöyle whiteboard'a tekrar bastım. Pembeleşti. Bir takip vesaire açıyor mu? Açmıyor. Sadece beyaz panoya göre kendini ayarlamaya çalışıyor. El işaretledik. Sağ el, sol el. Buradan sol eli işaretleyelim. Evet, sol elimizi takip etmeye devam ediyor.
Güzel olmuş bu da. Sağ el dediğimiz zaman da şuna odaklanacak mı? Bakalım. Oh, gayet güzel çalışıyor gerçekten, süper. Buradan da bunu hand'i kapatalım. Grup dediğimiz zaman da grup içerisindeki farklı kişilere zoom yapmaya çalışıyor. İşte onu gösteriyor, bunu gösteriyor. Tabii şu an maalesef tek kişi olduğum için sürekli beni gösteriyor arkadaş. Bir ona geliyor, geri çekiliyor, sonra ötekini gösteriyor vesaire. E, ama dediğim gibi şu an tek başımızdayız. Konsol kısmı bu kadardı. Image'e geçelim. Burada H D R özelliğimiz var. H D R'yi bir açalım bakalım neler olacak. Evet, nispeten daha iyi bir görüntümüz var. Tabii ki açıp açmamak size kalmış. Ben buradan bunu kapatıyorum. Daha böyle koyu tonlarda bir şey olsun istiyorum. Focus kısmını otomatik veya e, yüz veya genel olarak ayarlayabiliyorsunuz. Burada global dediği zaman işte genel bir e, çerçeve içerisinde bir netlik bulmaya çalışıyor kendisi. yüz dediğiniz zaman daha çok yüz odaklı çalışmaya başlıyor. Otomatik veyahut da dediğim gibi e, manuel olarak fokusu ayarlamak mümkün. Buradan manuel olarak böyle komple bozabiliriz ya da düzgün bir şekilde manuel fokus yapmaya çalışabiliriz. Exposure kısmı oldukça önemli. Çünkü bazen kameralarda exposure'ı düzgün yapamayabiliyor. Bazı cihazlar mesela şuraları açmaya çalışıyor. İşte bu taraflar burada, buraya göre bir ayar yapmaya çalıştığı zaman diğer taraflar saçmalıyor vesaire. O yüzden otofokusu kapatıp istediğiniz gibi kendiniz özel bir alan yaratabilirsiniz. Böyle patlatabilirsiniz, çatlatabilirsiniz veya işte arka planı daha koyu yapıp ön plandaki nesneyi daha aktif hale getirebilirsiniz. Yani daha ne diyelim o daha parlaksa bunu, buna göre bir pozlama yapmasını sağlayabilirsiniz. Hemen aşağıda anti-flicker var. Benim kullandığım ışıklar zaten flicker free olarak geçtiği için herhangi bir böyle pırpır diyelim biz ona, onu yapmayacak. Ama olur da kullandığınız ışıklar bir flicker yaratıyorsa buradan elli hertz veya altmış hertz seçerek anti-flicker özelliğini de açabilirsiniz. Beyaz dengesini yine değiştirmek mümkün. Farklı beyaz dengelerini kullanabilirsiniz. Böyle iğrenç bir renge <laughs> çevirebilir veya şöyle sarı odaklı bir şey yaratabilirsiniz. Otomatikte bırakmak çok daha mantıklı olacaktır. Tabii ki ayarlar bu kadar da değil. Alt tarafta kontrast, satürasyon, keskinlik ve hue tarafını da renklerimizi de böyle garip garip şekilde ayarlamak mümkün olacaktır. Şöyle eski haline geri çekelim. Beauty yani güzellik tarafına devam edelim. Tabii ki ben aşırı güzel olduğum için böyle filtrelere gerek kalmayacak ama benim için de yapmışlar bir tane. Men diye bir şey yapmışlar. Bakalım neler değişiyor. yüz tonu, evet, ten, ten tonumuzu değiştiriyor. Biraz daha böyle o çok çok güzel oldum. Evet, bebek poposu gibi oldu gerçekten. Şöyle <laughs> kapatalım. Farklı efektler var. O gözler, çene, burun. O baştan yaratabiliyorsunuz kısaca kendinizi. Şöyle aşağıya doğru ineyim, siz de görün. Hatta vücudunuzu da baştan yaratabiliyormuşsunuz. Güzelmiş. Ee, efekt kullanmayı seven veya işte Photoshop'ta işte fotoğraflara daha ince gözükeyim, şöyle alayım, böyle alayım deyip de bunu kamera tarafına da yapmak isteyenler için oldukça iyi olmuş diyebiliriz. Biz şuradan none'u seçip bu özelliği kapatalım. Arka planı bulanıklaştırmaya bakalım.
Evet, bu daha çok herhalde. Şöyle yapsak blur seviyesini ayarlayabiliyoruz. Evet, nispeten biraz daha iyi. Tam karşıdan yapmak daha mantıklı olacaktır bu işi. Yani şöyle olursam beni daha rahat kesecek, biçecek. Şu an çünkü çok çaprazdan geldiği için yüzümü oldukça kesiyor. Bu nedenle bu tarz bir şey yapmak istediğiniz zaman notebook'un üzerine koyup konumla, notebook'un üzerine konumlandırıp konuşmak çok daha rahat olacaktır. Son alan more. More'a geldiğimizde burada otomatik kapanma açılma özelliğini aktif olarak kullanabileceğinizi söylüyor. Sleep time kısmı ne kadar sürede kapansın onu ayarlıyoruz. Kapandığı zaman arka planda ne olsunu da alt tarafta ayarlamak mümkün oluyor. Gesture control, hareket kontrolü, toplamda bir, iki, üç tane el kontrolü sunmuş size. E, hedefe kilitlenmek için şu hareketi yapın diyor. Bakalım şöyle tam karşısına geçeyim. Şunu yapayım. Evet, şu anda zaten bir yandı söndü ve artık beni takip etmeye başlayacak bu arkadaş. Süper. Takibi sonlandırmak isterseniz de yine aynı şekilde bunu yapıyorsunuz. Bir yandım söndüm diyor ve normal bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Zoom yapmak isterseniz şu hareketi yapın diyor. Evet, şu an bayağı böyle zoom'umuzu da yaptı. Dinamik zoom'u kontrol etmek isterseniz de iki elinizi kullanın diyor ama öncelikle eski halimize bir geri gelelim. Şöyle yapalım. Şu an eski halimize geldik. Dinamik zoom'u kullanmak istediğimizde iki elimizle şöyle yapıyoruz. Şöyle açarsak yakınlaşıyor. Böyle yaparsak direkt olarak zoom out'a geçiyor. Bu da güzel olmuş. En azından tam nerede durmak istediğimizi bu şekilde daha rahat ayarlayacağızdır diye tahmin ediyorum ki evet, aynen öyle oluyor. El hareketleri çok iyi olmuş. Gayet mantıklı olmuş. Bu arada Direction Flip kısmına bastığımızda yönü değiştirebiliriz. Yani böyle az önce zoom yapıyorduk. Şimdi artık böyle zoom yapabiliriz. Ya da böyle çevirdiğimizde geniş açıya geçebiliriz. Hangisi kolayınıza gelirse bunu kullanmak mümkün açıkçası. Bu tarafa bakarak devam edeyim. Güzel şeylerden bir tanesi de ses kontrolü olması. Yani illaki elinizi ayağınızı kullanmanıza gerek yok. Sesli komut vererek de cihazın neler yapabileceğini ayarlayabiliyorsunuz. Hemen şöyle bakalım. Language kısmında İngilizce ve Çince var. Çince mükemmel olduğu için size İngilizce tarafından bahsedeyim. Öncelikle e, normal İngilizce ve kötü bir İngilizce ile söyleyelim. Bakalım neler olacak. Sesimizi biraz gür çıkarmamız gerekiyor ve içimize içimize söylersek bu arkadaş bunu duymuyor maalesef. Tabi biraz da mesafeyle alakalı bir durum. Öncelikle bir kapatalım. Sleep Tiny. Bakın buradan duymadı. Biraz daha sesimizi artırın. Sleep Tiny. Şimdi duydu ve kapattı. Hi Tiny. Açıldı. Track me. Şu an takibe başladı arkadaş. Şöyle gelelim. Unlock me. Şimdi e, bakalım şöyle çok kötü bir İngilizce. Unlock me. Evet, bunu sallamadı. Unlock me. Unlock me.
Unlock me. Evet, buradan da biraz telaffuz tarafında da e, şeyleri var. Yani kötü İngilizce telaffuzları anlamıyor. Bakın. Track me. Track me. <laughs> Artık yani İngilizcenin e, diplerini zorluyorum. Track me. Evet, normal biraz böyle lisanınızı düzeltip konuşursanız gayet normal bir şekilde çalışıyor. Ama onun dışında böyle hala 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 <laughs> yaptığınız zaman arkadaş sizi görmüyor. Unlock me. Evet, bu şekilde de bizi duymuş oldu. Zoom in closer. Zoom in closer. Evet. Zoom out farther. Zoom out farther. Evet, şimdi de algıladı. Tamam, süper. Başka neyimiz var? Position one, two, three var. Position one. Süper. Position two. Position two. Biraz bağırmak gerekiyormuş. Onu anladım ben şu anda. Zoom out further. Tamam, süper. Gayet düzgün çalıştı. Position one. Position one. Evet. Tamam, süper. Gayet iyi çalışıyor bence. Tabii ki ee, bir şey anlatırken böyle avaz <laughs> avaz bağırmak çok mantıklı olmayabilir konuştuğunuz kişi karşısında. Ama diyelim ki ulaşamayacağınız bir yerde ve el hareketleri yapmak istemiyorsunuz. O zaman sesli komutları da gayet iyi bir şekilde kullanabilirsiniz. Info Position kısmında bu şekilde bir alan çıkıyor karşınıza. Buradan pozisyonunuzu ayarladığınız zaman Done'a bastığınızda direkt o şekilde kalıyor. Ben şunu eski haline geri çevireyim. Position one. Tamam, süper. Bu da iyi oldu böyle. Dikte dikte ediyoruz arkadaşa. Ses kısmında burada e, uyku moduna geçtiğinizde mikrofonun da uyku moduna geçip geçmemesini ayarlayabiliyorsunuz. Noise Reduction dört farklı şekilde size sunmuş. Yani üç tane farklı, bir tane kapalı olarak sunulmuş. Burada düşük olarak yer alıyor. Otomatik gain seviyesi, kazanç seviyesi de ayarlayabiliyorsunuz otomatik olarak. E, görüntüyü şöyle sağa sola doğru aynalama efektiyle çevirmek mümkün oluyor. Hemen altında da gimbal'ın dönüşünü çevirebiliyorsunuz. Bu da son özellik olmuş oluyor. Şöyle konsol tarafına geri geldik. Burada açma kapama tuşu var. Önce şu kaydı bir durdurayım. Buradan görüntüyü de bir kapatayım ve akabinde buradan kapatıp açma kısmını kullanabileceğimizi görelim. Akabinde tekrar görüntüyü açayım. Buradan görüntüyü de görmeye devam edelim. Kumanda kısmı var. Kumandayı tabii açtığınızda şu an bende bir kumanda yok. O yüzden herhangi bir şey kullanamayacağım. O yüzden kumandayı kapatalım. Burada da hotkey'leri kullanabiliyorsunuz. Global Hotkeys kısmında şöyle Bir sürü bir sürü kısa yolumuz var. Buradan istediğinizi kullanıp ya da istediğiniz gibi klavye üzerinden değiştirebiliyorsunuz. Yani size tam fonksiyon sunmuşlar denebilir. Bunun dışında burada sanal kamera ve O S C protokolünü de aktif hale getirip kullanabiliyorsunuz. Sağ üst kısımda ayarlar bölümü var. Burada genel ayarları yapabiliyoruz. İstediğimiz şeyler varsa bunları açıp kapatabiliyoruz. Az önce gösterdiğim hotkey kısmını buradan ayarlayabiliyoruz. O S C kısmını da buradan ayarlarını yapmak mümkün oluyor efendim. Burada göstermek istediğim bir başka şey ise sol alt tarafta çözünürlük bölümü var. dört K otuz, bin seksen altmış, bin seksen otuz, yedi yüz yirmi altmış ve yedi yüz yirmi otuz olarak seçeneklerimiz mevcut. dört K otuzu seçtiğimizde gayet böyle güzel bir görüntü alıyoruz. Şuradan dört K altmışı seçtiğimizde biraz böyle crop yapmaya başlıyor. Bunu niye yapıyor bilmiyorum. dört K otuzu geri seçtiğim şeye bin seksen p otuzu geri seçtiğimizde geniş haline geri geliyor. Şuradan altmışı seçip bakalım buradan bir medium wide'ı seçtiğimizde ne değişecek? Herhangi bir şey değişmiyor. dört K, bin seksen p altmışta crop yapmayı seviyor demek ki. otuzlarda crop yapmıyor, altmışlarda crop yapıyor bu arkadaş. Demek ki bu da bu şekilde çalışıyor. Diyelim ki canlı yayın yapacaksınız. Şu kameramızı kapatalım ve O B S açalım. Buradan canlı yayın için kameramızı ekleyeceğiz. O B S açıldığında inşallah açılacak ve açıldı. Kaynaklar kısmından bir kaynak ekleyeceğiz. Burada video yakalama aygıtını seçiyoruz. Tamama bastık. Direkt olarak önce sanal kamera çıktı. Full H D'yi seçerseniz burada kullandığım notebook kamerasını görüyorsunuz. Tekrar basalım. Burada iki tane seçenek çıkıyor. Bir tanesi Tiny iki Stream Camera, bir tanesi de Virtual Camera. Buradan Stream Kamerayı seçiyoruz ve arkadaşımız burada bizi karşılıyor. Tamama bastık. Artık bu saatten sonra sadece ayarlar yapıp canlı yayına başlamamız yeterli olacak. Track me. Track me. Aynı zamanda canlı yayın sırasında kendinizi de aynen bu şekilde takip ettirebileceksiniz. Tabii işin güzel yanı bu olmuş olacak. Şimdi her şey otomatikti ama dilerseniz buradan uygulamayı açıp istediğiniz şeyleri de burada değiştirebilirsiniz. Mesela image'e girdik. Exposure otomatik olmasın dedik. İşte arttırdık, azalttık vesaire. Bunları da istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Yani illaki kendi standart gördüğünü değil, pozisyonu değiştirebilirsiniz. Tüm ayarlarını değiştirip güzel bir canlı yayın yapmak mümkün olacaktır. Tabii şu an aşırı patladı. Biraz şöyle yapalım. E, nispeten şimdi daha iyi. Günün sonunda önceki modele göre çok daha küçük ve çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Rakiplerinden bir tık daha pahalı ama aradaki farkı vermeye kesinlikle değer. Özellikle profesyonel bir takip kamerası arıyorsanız sunumlarınızı, eğitimlerinizi ve toplantılarınızı, hatta canlı yayınlarınızı çok daha profesyonel yapmak istiyorsanız OBSBOT Tiny iki tam size göre olacaktır. Bu arada ürünün fiyat bilgisine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda OBSBOT Tiny ikiyi inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.